Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight ikinin yepyeni bir boss ile karşınızdan böyle kırmızı değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Burası senin zindanın mı? Ne kadar pis. Zaman ağı o kadar ince ki sadece ona bakmam bile ağlamama yetecek. Zaman ağı mı? Ona sakın dokunma. Çok tehlikeli. Gitsen iyi olur. Bu zindanın sakinlerinin seninle bir işi yok. Saçmalık. Zaman deliğinden daha tehlikeli ne olabilir? Sekiz bacaklı dokumacılarım her şeyin icabına bakacak. Ve bu sırada da o uğursuz kuzgun herkesin kaderini örtebilir. Bu ne? Zihnim bulandı. Bir yıldır hazırlandığım söylevi unuttum. Ve o sefil kuzgun ebediyen dona kalabilir. Bugün çok hissettim ama kardeşim bebek gibi ağlıyor.
Yaşlı.
Bu çılgınlık. Sonuçta biz ölümsüzüz. Başka kader çizgisi görmüyorum. Gelecek gözlerim önünde karmaşıklaştı. Kaos, yaratıcı. Beni lanetledin mi? Tekrar söyleyeceğim. Defol ve geri dönme. Tüm bunların senin hatan olduğunu anlamalarını ramak kaldı. Ve bu olursa ne kadar örümcek veya kuzgun tanırsan tanı seni kurtaramaz. Belki öyle, belki değil. Kehaneti olmayanlar kör ve yardıma muhtaçtır. Zamanın ağlarını elimde tutuyorum ve kozum var. Gölge. Bu cadı ve örümcekleri öylece gelip yönetimi ele geçireceklerini düşünüyor. Zaman öyle feci dolaştırdı ki sonunda bulamazsın. Onu yalnızca sen durdurabilirsin. Zavallı yaşlı adam. Elimin tek hareketiyle hayatının ipini çekebilirim. Ama gel ve dene. Çırağını da getirmeyi unutma. Bakalım savaşta neler yapabiliyorlar. Okey. Kapı. Bu arada oyunu sıfırdan kurduğum bir mod bu arada bu. Sonsuzluk seni yutar. Gitme. Kapı. Gölge, nihayet uyandın. Burası çok soğuk. Parmaklarımı şimdiden hissedemiyorum. Neredeyiz? Tuhaf bir hava. Tuhaf hava. Tuhaf hava. Tuhaf hava. Aa, bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz ya. Bekçi muhabbetini biliyoruz. Bunları okumayacağım çünkü daha önceden okumuştuk. Oyunu sıfırdan kurduğum için galiba bu yazıları tekrardan bana gösteriyor. Şuna iptal diyelim. Satın almalara ne geldi? sekiz liraya bu kılıcı bana veriyor. Alevli kılıç ve yirmi üç sa-, yirmi dört saatlik geçerli. Yani modda gelmedi mi acaba o? Bu neymiş? Neyse onları kapatalım. Bekçi dö-, katman dört de açılmış. Güzel. Bu arada bu kuracağız modda katmanın dördünün de açılması güzel ama bunu yenmeden galiba bir tane kız vardı. Şöyle göstereyim. Ha, geliyor tabii. Burada bir kız var işte, o gözükmüyor şu anda. Burada katman dört açılmış olarak geliyor. Aa, benim ismim de gelmiş. Yeraltı seviyem gelmesi enteresan. Aa, sizde de gelir mi bilmiyorum. Şimdi Morgana'ya karşı dövüşeceğiz ama öncelikle bir ayarlamalar yapmam lazım. Kontrol ayarları hala düzgünce getirmiyorlar. Böyle bir set varmış. Bu seti ekipmanı... Ha, böyle bir set seçili daha doğrusu. Ama işte Miğfer'de de var mı? Çünkü komple aynı set olursa. Bu setin şeyi yokmuş. Bu sete gördüğünüz gibi bu şekilde hasar döndürme taktım. Ee, şu set Ti tamamlamam lazım tabii. Bu set özelliklerini bir tamamlasam güzel olur. Şimdi bu varmış zaten. Bir de satılıyor orada. Şimdi buna da bir uygulayalım bakalım bir. Buna istersek şöyle uygulayarak da değiştirebiliyoruz. Zaten e, yan bir dakika bu kalsın. Şunu uygulamak istiyorum. Muhafız seti oldu. Hayır, muhafız da şey istiyorum ben. Demek ki buzlu gibi bir şey vardı. Muhafız oldu. üç tanesini gördüm. Ha, değişiyor, tamam. Yine buzlu kalkan. Acaba o şey olamıyor muyuz ya? Yine bu şey. Tamam. Rüzgar oldu. Ha, tamam buldum. Bundan tamamlamam lazım seti. Ekipmanı kuşan diyelim şimdi. Ekipmanı alalım. Şimdi zırhımız var. Miğferi de seçmemiz lazım. Zaten miğfer varmış. Sadece bu miğfere tılsım ekleyelim. Şöyle bir uygulayalım. Bunu değil de kafadan darbeleri ha koruyucu olsun kafada. Kafamızı korusun en azından. Atıcımız da var. E, set tamamlanmış olması lazım. O zaman ha büyülü kaldı. Bir tek büyü kaldı o zaman. Büyü de var tılsımla. Değişik bir büyü. Bir dakika, tılsımla dedim de ben uygula şeyi unuttum. Bu değil. Büyüde güzel bir şey istiyorum. Çekiç ne işe yarar bilmiyorum. Ya, kanama belki bir iş yapabilir. Ekipmanı bırak, al. E tam olup olmadığını gösteren bir şey yok. Seti bırak. Ha tamam. Gösteren bir şey varmış. Tamam. Ama uyaran da dayı gelmiyor bu sefer. Sadece atıcımızda yok. Bir dakika, tılsımlama yapalım. Atıcımıza da bir tılsımlama yapalım. O da kanama olsun. Hmm, böyle bir atıyor. Tamam ya. Testereler var mı? En garanti aslında o gibi de. Ha, testereler buradaymış. Ekipmanı al diyelim. Tabi testerenin özelliği bomba patlatsa acaba ne işe yarar? Göreceğiz bakalım. Tabi şey özelliğini de bir değiştirelim. Ha tamam. Seti tamamladık değil mi? Set tamam. Bakalım bu set ne işe yarıyormuş? Düşmanı yavaşlatmak için onu büyülerle vur. Bu durumda düşmanın saldırısına karşı daha hassastır diyor. Bir şey anlamadım ama bir girelim bakalım şu Morgana'ya. Evet hemen ha tek kişilik dövüşülüyor galiba burada. Morgana'ya karşı atabileceğimiz kürelerim hiç yok yani. Gördüğünüz gibi tek düşük kürem var. Ee, yer altına girdik de bilmiyorum. Benim seviyem hala devam ediyor gibi. altı x'lik bir dövüş düşmanmış. Aha bize tek atıyor. Bu saçma. Bize tek atması hiç hoşuma gitmedi. yetmiş bir hasar verdik. altmış dördünü zaten şeyle verdik. Şimdi bunu geç. Bunda reklam izleme yokmuş şu an. Mücevherler yer altında ne kadar çalışıyor hiç emin değilim. Belli bir limitten sonra durabileceğini de düşünüyorum. Hadi bakalım ikinci dövüşteyiz. Yani Morgana'ya illa küre mi atmamız gerekiyor? beş yüzlük falan.
Ya ağzım bizi niye tek atıyor anlamıyorum ki ya. Bize nasıl tek atıyor? Başlayacağım şimdi ben bu dövüşe ha. Bize neyden tek atıyor hacı? Al gir. Bize nasıl tek atıyor ben onu anlayamadım ya. İki, iki vurdu ama bu sefer. Ağzını kıracağım oyun senin. Ağzını kırayım senin oyun. Ulan bir denk getiremedik lan şu. Ya oğlum başlayacağım ama ya niye denk gelmiyorsun, ağzını kırdım. Bitirdi bizi. Var mı böyle bir şans? Var mı böyle bir şans? Dönüşlerim hiçbiri denk gelmedi. Hadi be, süre bitmese yerden kalkmadan yapıştıracaktım küreyi, süre bitti. Bu sefer ölmedik ama sinir bozucu ya. Cidden sinir bozucu. Bize neden tek atıyor? Silahlarımız max seviyede ama bu ona etki etmiyor işte. Ve üç dakika kaldı. Kesebilecek miyiz bilmiyorum. Şu anda mücevher kullandırtmaya itiyor ya da küre kullandırtmaya iten bir şey var. Hadi be. Dönerek gelip ağzını kırdım. O şeyden nasıl hemen ayrılıyorsun? Ağzını kıracağım ya. Ölmesek iyiydi. Tam şeyi yapacaktım büyü. yüz yirmi sekiz. Bas ya bas. Ağzını mücevher tuzağı. İlla beş yüzlük bir küre atacağız. Küremiz de yok ki alsak. Hakikaten küre de alabiliriz bu şeylere. Abi ben anlamıyorum aga, ben anlamıyorum. Adama ben bir sersemle küre atıyorum. Sersemliyor, hemen hızlı bir şekilde karşılık verebiliyor. Ben orada onu gördüm ama hareket edemedim. Edemedim işte. Saçmalık. Bu özellik hiçbir şeye yaramıyor gibi. Hiçbir şeye yaramıyor. Cidden hiçbir alta yaradığını görmedim. En iyisi muhafız tılsımını alalım. Muhafız tılsımı daha iş yapar diye düşünüyorum. Muhafızla tılsımla tılsımı. Şimdi biz bunu yaparken süre bitecek. Ağzını kırayım ya. Kuru kafa denk geliyor ki. Demin muhafız denk geliyordun. Ağzını kırdım bak, denk gelme. Gelme gelme. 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 Hadi bakalım. Gelmemeye devam et. Gelme. Gelme. Tam bir şey ya. Yemin ediyorum var ya. Sinir bozucu ha. Şimdi bu kürelerden yapıştır.
Eşya alındı diyor. Bir tane yapıştır. Güzel. Sen şimdi gel. Gel bakalım. Gel bakalım şimdi gel. Şimdi gel bakalım. O bir anda dibime nasıl geliyorsun? İki küre atmak gerekiyor. Ya da bilmiyorum işte. Morgana sinir bozucu. Bitiriyoruz'a gelmeden önce ben şu şeyi ayarlamak istiyorum. Tılsımlamaya bir git. Geliyorum ben şunu bir bulayım da. Muhafız şeyine geçtik. Bakalım muhafız şeyinde neler olacak. Şunu bir bitiriyoruz yapalım bir. Ne mağazaya bastıysam. Muhafızda neler olacak? Bitiriyoruz'a bir girelim. Kaç canla bizi karşılıyor yazmıyor. Iska. Bak ben harekete geçemiyorum hemen. Ama Morgana öyle değil. Ağzını kırayım, bir özellik açtı. İşte bu. Morgana'yı bir sefer çok güzel dövdük. Hep böyle denk gelmez. Ödüller elde et. Çıkış diyelim. Silah ve kara büyü yeteneğin takdire şayan ama ne ile savaştığını unutma. Bu bir hidra. Bir başını kesersin ve onun yerine üç tane gelir. O toza mı döndü? Gördüğüme inanamıyorum. Örümcekleri hala burada ve bence dahası da gelecek. Bu başka bir numara olmasın. Yemin ederim bu kuzgunun kehanetinin sesi gittikçe yükseliyor ve dengesizleşiyor.
İşlerin basit olacağını mı düşündün?
Bir kez kazanmış olabilirsin ama yeni bir gün geliyor. Ve ondan sonra bir tane daha içime doğru taze güç aktığını hissediyorum. Ya sen? Savaşımızın sonucunu çoktan biliyorum gölge. Onu kaç kere tecrübe ettim saymadım. Ve her birinde ben kazandım. Ama kabul ediyorum. Hala bu anı yaşamaktan zevk alıyorum. Ölüm ile tanıştın mı? Evcil hayvanım. Ve ben onunla bayağı yakınlaştık. Ne zaman arasam uğruyor. Harika, artık üç taneler. Tam da istediğim. Üç cadı kardeş ve evcil hayvanları. Yoksa aynı kuzgun mu bu? Bundan çıkmanın bir yolu yok. Örümcekler zaman ağını karıştırmaya devam edecekler. Hepsini indirmekten başka çaremiz yok. Neyse ki hepsini bir kere de yapmamıza gerek yok. Önce benimle savaş gölge. Kardeşlerim dramatik konuşmalara bayılıyor. İnanılmaz sıkıcılar. Ama söz veriyorum. Ben söylev kısmını geçeceğim. Gak gak. Yalnızca en yakın arkadaşlarına güven. Bazı şeyleri yapmak cesaret ister. Daha fazla. Başarı eşya alındı. Okey.
Kardeş şu an beş kişiliğe geçti. Morgana değişti bu arada. İlk Morgana değil. beş kişilik savaşçılar artık. Ve onun da bileti bir tane mi var? Aynen bir tane var. Buradan alınıyor mu? Hayır, oradan farklı bir bilet alınıyor. Ha, buranın şeyiymiş o. Sandıkla alakalı. Karga gelecek, seni neyin beklediğini bul diyor. Morgana ile savaşa girmek için beş anahtar satın almak gerekiyormuş. Bunu alabiliyoruz ama buna ha, bu farklı bir para birimi olduğu için yetmiyor. Okey. Neyse, videoyu burada noktalan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.